Beni mi arıyorsun?
Kerem, bak Zeynep'le uğraşmayı kes artık.
İşte bu. Kardeşim sevgilisini korur.
Bak Kerem, saçma sapan şeyler yapıyorsun, bir de böyle dalgaya vuruyorsun. Yapma.
Bak, ben Zeynep'ten hiçbir şey istemedim, tamam mı? O bana geldi ve sen ne istiyorsan yaparım dedi.
Ve arkasından aklına çok parlak bir fikir geldi değil mi? Haberim olsaydı asla izin vermezdim buna. Ama o kız sözünü tuttu. Şimdi sen de sözünü tut, Hafize teyzenin kovulmasına izin verme.
Ya o kolay. Bir lafıma bakar.
Bir lafına bakıyorsa hallet o zaman. Ve dediğin doğru. Her şey değişti. Zeynep benim sevgilim. Ve asla onunla uğraşmana izin vermeyeceğim.
Gel.
Hocam.
Yine ne istiyorsun Kerem?
Allah şey diyeceğim şimdi. Bizim hani bu Hafize Hanım olayları var ya.
Evet.
Şimdi durum şöyle. Aslında kadının hiçbir suçu yok. O yüzden ben de kovulmasını istemiyorum artık.
Bundan böyle isteklerini müdür beye iletirsin.
Anlamadım.
Anlatayım. Heh, anlatmama da gerek kalmadı zaten. Müdür bey, Kerem'in sizinle konuşmak istediği bir konu varmış.
Ş- şaka yapıyorsun. Sen.
Siz.
<laughs> Hmm.
Hı hı.
Zeynep, çok özür dilerim ya. Benim yüzümden bütün okula rezil oldun.
Önemli değil. Yani yeter ki Hafize teyze kovulmasın.
Peki Barış çok kızdı mı?
Yok canım. Yani ayrıca kızarsa kızsın. Ben doğru bildiğimi yaptım sonuçta.
Bir şey söyledin mi ona?
Hayır tabii ki, saçmalama.
Ya Zeynep, iyi ki Gölyazı'da değilsin, iyi ki buradasın.
Ne oldu Kerem Bey? Sevinmediniz galiba.
Yo, <clears throat> şaşırdım.
Vallahi ben de şaşırdım.
Yani haberin yoktu.
Haberiniz yoktu değil mi hocam? Yoktu evet.
Hı.
Aha.
Hı. <clears throat>
Anlat bakalım, seni dinliyorum.
Peki. <clears throat> Ya şimdi...
İndir ayağını. Sizi dinliyorum.
Şey diyordum. Şimdi bu zehirlenme olayları oldu ya geçen hafta.
Hı hı.
İşte Hafize Hanım'ı sorumlu tuttular ve yani açıkçası kadının alakası yok.
Nereden biliyorsun?
Yani net bir şey bilmiyorum ama yani... Ya ne bileyim ben yani benimki bir tahmin. Yani sonuçta kadın yıllardır bu okulda çalışıyor. Yemekhanede çalışıyor ve hiç böyle bir şey olmadı. O yüzden bence bu işin içinde başka bir iş var.
Vay. Bu işin içinde başka bir iş var derken yani. Nasıl bir iş var?
Bana sorarsanız sabotaj derim.
Sabotaj.
Ve şöyle söyleyeyim, annemle konuştum. Ee, tabii annemi biliyorsunuz çok dinlemedi. O yüzden, o yüzden bunu sizinle konuşmak istedim.
Şu biraz önce söylediğin şeye başa dön bakayım. Sabotaj olduğunu nereden biliyorsun?
Yani ne bileyim ben, bana öyle geldi.
Bravo. Yani dedektif gibisin Kerem. Doğru dediklerin. Tahlil sonuçları geldi.
Hı.
Senin dediğin gibi. Yemeklerden birinin içine deterjan karışmış.
Deterjan, yiyecek. Şaka yapma. Yani inanılır gibi değil.
Bununla ilgili bir bilgin var mı? Yani sabotaj olduğunu tahmin ettiğine göre kimin yaptığını da biliyorsundur.
Nereden bileyim sonuçta mü- müneccim falan değilim ki.
Hı.
Kerem, şu olayla bir ilgin olduğunu anlarsam ne yapacağımı biliyorsun değil mi?
Bulursanız <clears throat> boynum kıldan ince hocam. Tamam o zaman. Ee, hiç kimse kovulmuyor. Hafize Hanım burada kalıyor. Ee, güzel. Peki. Ben gidiyorum. Oldu. Ee, ha, ayrıca tebrik ederim. İyi günler hocam. Ha? Pardon. Müdürüm. Hmm.
Hafize Hanım, Jale Hanım'ın odasına gelir misiniz?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Melda Hanım odasında mı?
Evet, odasında efendim.
Teşekkürler. Selam.
Aa, abla? Aa, sen nereden çıktın?
Hmm, sürpriz yaptım.
Ay çok iyi yaptın.
Ay, süper görünüyorsun. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Gel. Buraya mı? Gel otur. Ay.
Jale'cim sen ne zaman geldin?
Şimdi.
E aldınız mı biletleri?
Aa, biz aslında...
Bir yere mi gidiyorsun? Ya ay çok özür dilerim. Ben söyledin zannettim.
Abla nereye gidiyorsun? Melda'cığım, ben bir karar verdim. Amerika'ya gidiyorum.
Ne konuşuyorlar ya? Kaç saattir içerideler?
Ya bir dur. Ya tamam evet çok oldu ama çıkar birazdan. Ya en azından sözünü tuttu. Bu da bir şey değil mi?
Evet ya. Ben hiç beklemiyordum vallahi.
Kovulmadınız değil mi? Her şey yolunda.
Yok kızım.
Ay Hafize teyze ben çok sevindim ya. Hadi geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.